Bir isim gelecek ekranlarınıza. Mardin'den bir belediye başkanı ekrana getireceğiz. Boyu sadece bir metre beş santim ama yaptıkları bir seksenlik insanların yaptıklarına eşdeğer, hatta daha bile fazla. İşte en büyük başkan, bizim başkan diyeceğimiz Mardinli belediye başkanının haberi.
Aha gelin çal ulan çal.
Boyuna da posuna da bin maşallah.
Bu adamın boyu bir metre beş santim. Boyu küçük ama icraatı çok büyük.
Seni ilk görüşte beğendim.
Sana neler demeli, ay seni çıtır çıtır yemeli.
bir sıfır beşlik Fahri Talay, Mardin'in Midyat ilçesinin belediye başkan vekili.
Midyat Belediyesi olarak, başkan vekili olarak burada yaptığımız çalışma göz önünde olan şeylerdir.
bir sıfır beşlik başkan boyuna rağmen ilçeyi tam bir günde kardan temizletti, yolları açtı.
Başkanımızın çalışmalarından çok memnunuz.
Boyuna da posuna da bin maşallah.
Bazen boyunu aşan karın içinde kaybolup ölüm tehlikesi atlatsa da bir sıfır beşlik başkan görevini yapmaktan vazgeçmedi.
Ee, anlat bakalım bu kasabada ne dümenler dönüyor?
Çalışmamız yirmi dört saat sürdü. Kaldırımları temizledik. Bütün yollarımız tertemiz.
İlçe halkı bir sıfır beşlik başkanlarından oldukça memnun. Öyle ki nazar değecek diye ödleri kopuyor.
Yeni başkanımız mükemmel çalışıyor. Dört dörtlük.
Ah canım, ah canım.
Aman bize nasip olur inşallah. Boyuna da posuna da bin maşallah.